Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üstad rahmetullahi aleyh gençlik döneminde Erzurum'da kalmış. Erzurum'da kısaca geçeceğim onu. Geçen hafta söyledik galiba bu kısmını. Sadık Efendi Atabey'den bahsetmiş. Araz tarafına gidersen orada Süleyman Efendi var demiş. Ve Üstad ondan sonra Diyarbakır'a geliyor. Diyarbakır'a geliyor. Şeyh Şükrü diye bir zat var. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Onların şefaatlerini üzerimizden eksik etmesin. Onlarla beraber haşr olmayı, onlarla beraber de cennete girmeyi hepimize nasip müyesser eylesin. Şeyh Şükrü rahmetullahi aleyh baba dostu, ata dostu. Yani Mahfuz dedemin çok yakın arkadaşlarının biri. Tasavvuf tarafı çok önde. Biraz böyle manevi takılıyor diyelim. Yani zahiri değil de manevi takılıyor. Huyu değişik. Onunla ilgili ufak bir şey söyleyeyim. Bereket olsun diye söylüyorum. Mesela Üstad rahmetullahi aleyh yine Diyarbakır'da baba dostu birinin oteline gidiyor. İşte özel bir odası var Mahfuz dedemin. Bunun hesabını görüyormuş. O otel sahibinin hesaplarını falan Mahfuz dede görüyor. İşte nereden geldi, nereye gitti. O zaman muhasebe işlerini yapıyor yani. O muhasebe işlerini yapıyor. Özel bir odası var. Bu anda gittiğinde o odaya çıkıyor. Mahfuz dede de işte yurt dışına falan gitmediyse o sınır ticareti yapıyor. Yurt dışına gitmediyse orada onun muhasebesini yapıyor. Sonra işte toparlıyor vesaire. Siparişleri alıyor, gidiyor. İşte birkaç gün işte Irak'ta veya İran'da veya Suriye'de birkaç gün oralarda eşya topluyor. Ondan sonra getiriyor. Diyarbakır'da, Erzurum'da vesaire de satıyor. Hatta Erzurum'a beraber gittiklerinde babam da götürüyor. Annesi olmayınca babama çok şefkatli davranıyor. Onu da yanında götürüyor. Erzurum'a Efe Hazretleri ile karşılaşıyorlar. Şeyh Lütfi Hazretleri ile karşılaşıyorlar. O Şeyh Lütfi Hazretleri de o zaman bir şeyler söylemiş. Yani ileride hizmet edeceğini, hatta kendisinden de ona nispet geçmesi için dualar etmiş. Bu tür davalar var. Mahfuz dedemin arkadaşı olan Hacı Murat. Hacı Murat'ın oteli. Divan Otel'de bir yol ağzında, böyle yolların kesiştiği bir yerde, ikinci katta zeminin üstündeki balkonda yola doğru bakıyor. Bir tane kadın orada ayakta bekliyor. Mesafe bayağı var. Yani otelden şöyle baktığında çok ayrıntıları belli olmayacak şekilde belli bir mesafe var aslında. Orada gayri ihtiyari hem bir taraftan kahveyi yudumluyor, bir taraftan da yola bakıyor, yolu seyrediyor aslında.
İşte birkaç gün sonra Mahfuz dedemin huzurunda Şeyh Şükrü rahmetullahi aleyh oturmuş. Üstad rahmetullahi aleyh de artık nereden geldiyse içeriye girince Şeyh Şükrü şöyle yapıyor. Onun geldiği tarafa. Böyle yapınca karşıya geçiyor. Karşıya geçince böyle. Bu tarafa geçince de böyle yapıyor. Neresine geçtiyse eliyle araya perde koyuyor. Senden zina kokusu geliyor diyor. Mahfuz dedem de sinirli. Hemen beline davranıyor. Silahı çıkaracak, alnına vuracak. Ne zinası, işte nasıl yapar benim oğlum? Böyle sert. Ben yapmadım dedikçe de hayır diyor. Senden o koku geliyor. Şeyh Şükrü Ahmet'in şeyini anlatıyoruz bak. Huyunu anlatıyoruz. Böyle ters bir adam. Yani insanların normal davranışına göre değil yani. Heh. O manada söylüyoruz. Evliya, büyük evliya ama inşallah öyleleriyle karşılaşmayız. Yoksa onlarla muamele çok zor olur değil mi? Her şeyini ortaya döküyorlar şöyle böyle. Derken diyor ki sen falanca günde, falanca saatte Hacı Murad'ın otelinde yukarıda kahveni yudumlarken yola bakıyordun. Yolda da bir kadın yok muydu diyor. Mahfuz dedem diyor bu muydu bütün kabahati? Tabii diyor. Yani zinası bu mu? Düşünsene. Bugün zinakar olmayan var mı? Senden zina kokusu geliyor dediği oymuş. Peki nasıl bu koku gidecek? Beraber estağfurullah çekelim diyor. Çıkarıyor tesbihi. Beraber 100 defa estağfirullah, estağfirullah, estağfurullah. Şimdi gel elimi öp diyor. Düşünün böyle bir zat. Şeyh Şükrü rahmetullahi aleyh ara sıra Mahfuz Dede'ye uğruyor. Çayını kahvesini içiyor gidiyor. İşte Üstad da oraya gittiğinde diyor ki Şeyh Şükrü Efendi'ye, şeyhim diyor, şeyhim işte Erzurum'da Efe Hazretleri olsun. İşte Mevlana Şeyh Muhammed Sadık Hazretleri olsun. En son Sadık Efendi olsun. Diyorlar ki sen işte vazifelendiğinde, ümmete hizmet ettiğinde şunu yap, şunu yap. Hatta işte bir de Şeyh Cemil rahmetullahi aleyh var şeyde, Tillo'da. O zat da dahil olmak üzere hepsi bir şeyler söylüyor. İleride işte talebelerine, müritlerine, arkandan gidenlere şunları öğret. Ya da bir gün hizmet nasip olursa Ağras tarafında Süleyman Efendi'yi ziyaret et gibi sözler söylüyor. Nedir bu? Bu vazife nedir? Şeyh Şükrü rahmetullahi aleyh de diyor ki çok merak ediyor mu? Ediyorum. Hadi beraber çıkalım diyor. Beraber gidelim. Göstereyim ben sana.
Göstereyim. Beraber çıkıyorlar. Urfa'ya kadar 3 günde yürüyerek gidiyorlar. Gündüz oruçlu. Tabii onlarla muamele zor. Gündüz oruç ve o haliyle yürüyerek gidiyorlar. 3. gün Urfa'ya varıyorlar bir taksiye. Diyor ki Şeyh Şükrü Efendi, diyor ki taksici efendi, senin şimdi deponu doldururum. Yol boyu benzinin bana ait. Yol boyu benzinin bana ait. Gideriz, döneriz. Dönüşümüzde de şimdi kattığım benzin kadar para veririm. Tamam mı? Adamın deposu da boşmuş. O zamanki şartlarda artık jip miydi, kaptı kaçtı mıydı, neydi? Adamın deposu da boşmuş demek ki. Tamam diyor. Tamam. Depoyu dolduruyorlar. Diyelim ki 300 liraya, 500 liraya depoyu dolduruyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar yola. Ne zaman benzinlikte durup da kapağını açtıysa ağzına kadar benzin dolu. Devam ediyor. Geliyorlar. Nereye? Isparta'ya. Eskiden ben hatırlıyorum Ulu Cami'nin ne o? Doğusu oluyor değil mi? Doğu tarafında şey vardı, hapishane vardı. Ulu Cami ile hapishane arasında da bir sokak var. O sokaktan dümdüz karşıya geçince de bir sokak var. O sokakta da Bediüzzaman'ın kaldığı bir ev varmış. Oradaki evde Üstad Bediüzzaman ayağa kalkıyor. Ayağa kalkıyor. Diyor ki Yamalı Said diyor, sen şimdiye kadar kaç defa karşılaştıysak bana ayağa kalkmadın. Yani bula bula bu işte o zaman 14, 16 o civarda. Belki aşağı belki yukarı bilmiyorum. O yaşlarda bir zat yanındaki. Yani bana şimdiye kadar ayağa kalkmadın da bu genç delikanlıya mı ayağa kalkıyorsun diyor. Allahu alem bu manevi alemde bir şeyler var. Var yani. Vazifeli olarak dünyaya geliyorlar bunlar. Seçiliyor. Allah Teala onları bir yerden bir yere sevk ediyor. Bizim ondan haberimiz olmuyor ama o sevkiyat içerisinde bakıyorsun ki hepsi birbirine ulanıyor gidiyor. Biz üstazın vefatından yıllar sonra üstazın hocasının ders verdiği adamlarla karşılaştık. Halep'ten geldiler, Şam'dan geldiler. İşte ya üstadın hocasından ya da hocasının talebesinden ders almışlar. Aynı yerde birleşiyoruz adamlarla.
O da büyük bir kıymet yani. Şimdi onu bize sevk eden, bizi ona sevk eden bir kuvvet var değil mi? Biz bilmiyoruz bunu. Bizim gayretimizde mi oldu? Hayır. Biz mi zalim adama işte iç savaş çıkart da oradaki insanlar hicret etsin, Isparta'ya gelsin, Isparta'da biz onlarla karşılaşalım diye biz mi emrettik? Haşa. Değil mi? Allah Teala sebepleri peş peşe halk ediyor ve dolayısıyla bir şeyler oluveriyor. Öyle bir durum. Ezelde yazılmış. Bu memlekete hizmete gelecek diye. Üstad Bediüzzaman diyor ki onun makamına, onun şahsına değil, onun ilerideki makamına hürmeten ayağa kalktım diyor. Üstad da fırsat bu fırsat soru soracak. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Vazifem nedir? Sorularını soruyor. Mufassal medeni ahlakta Üstad Bediüzzaman'ın ve diğer üstadlarının, Şeyh Abdülhak dahil, Şeyh Abdülhakim el-Hüseyni dahil, diğer üstadlarına sorup da cevap aldığı sohbetlerin hulasasını mufassal medeni ahlak olarak bizim önümüze koymuş. Dolayısıyla kim olduğumuzu, nereden gelip nereye gittiğimizi ve vazifemizi bilmemiz lazım. Bu eser ayrı bir olay. Dönüşte Şeyh Şükrü Rahmetullahi senin geleceğin yer burası diyor. Burası. Tabi doğuda Kürtçe konuşuluyor. Kürtçe, Arapça. Batı'da Kürtçe, Arapça bilen yok. Herkes Türkçe konuşuyor. Bambaşka bir vilayet, bambaşka bir örf, gelenek, adet, usul, her şey farklı. Giyim, kuşam bile farklı. Şimdi sen buraya geleceksin, burada vazifelisin deyince Üstad diyor ki o zaman genç, yani şeyhim diyor, efendim tamam da burada ben tek başıma nasıl hizmet edeceğim ümmete? Ha? Nasıl hizmet edeceğim? Değil mi? Müsebbibil esbab, değil mi? Müsebbibil esbab. Sebepleri peş peşe getiren zat. Allah Teala. Şimdi senin haberin bile olmaz. Sebepleri peş peşe getirir. Ezelde yazmıştır. O oradan gelecek, bu buradan gelecek, bu buradan alacak nispetini, öbürü öbür yerden alacak nispetini, öyle mi? Diyor ki iki tane gençle karşılaşacaksın. Şu dükkanın, arabayı koydukları yerin hemen yanı başında şu dükkanın sahibi var diyor. Şeyh Bekir Efendi. Ki o zaman da vefat etmiş zaten. Çoktan vefat etmiş de şu dükkanın sahibi Şeyh Bekir Efendi'nin müritleri var diyor. Senin akranın geldiğinde onlarla karşılaşacaksın. Merak etme diyor. Onlarla dostluk kuracaksın. Yalnız kalmayacaksın. Allah Teala yalnız bırakmaz kimseyi. İlla ki birileri bir vazife için yola çıktıysa Allah Teala ona yoldaş gönderir. Musa Aleyhisselam'ın yanına Harun Aleyhisselam'ı verdiği gibi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına o mübarek sahabeleri ve en yüceleri Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ı verdiği gibi, Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'ı verdiği gibi, illaki onun yoluna sen kendini feda etmeye kalktın mı o seni yalnız bırakmıyor. Bugün de bu olsun bizim dersimiz, öyle mi? Yani Allah Teala'nın yolunda sebatla yürümeye kalktığımızda mutlaka yol arkadaşımız olur yanımızda. Ya da yanımızdaki yol arkadaşımız nereye götürüyor bizi, ona bakalım ki doğru yolda mıyız? Hesabını yapalım. Değil mi? Yani yanımızdaki arkadaşımız bizi başka yerlere götürüyorsa o zaman o arkadaşı terk edelim. Ya da o arkadaşımızla beraber yola gireceğiz diye sözleşelim. Yıllar sonra Üstad Rahmetullahi Aleyh Atabey'den Isparta'ya geliyor. Biraz istifa ediyor. Biraz zor durumda olduğu halde geliyor. Geldiği gün ya da ilk hafta diyelim. Geldiği gün Mimar Sinan Camisi'nde iki tane dostuyla karşılaşıyor. Hala da Allah Teala selametlerini versin. Hala da dostlukları devam ediyor. Zaman zaman kendi aramızda konuşuyoruz. İşte eski dost mu, kadim dost mu demek lazım. Eski dediğimizde mazi, geldi geçti. Ha? Ama kadim dediğimizde devam ede gelen bir durumu var. Kadim dostluk her zaman gittikçe kıymetlenir. Dostluğumuzu da kadim hale getirelim. Ayakta tutalım. Eskimesin. Eskimez dost. Kadim dostluk. Şimdi kadim kelimesini kaldırınca eski kelimesini koyuyorlar. Eski dostlar da sana eyvallah etmiyor, sitem ediyorsun. Eskimez dost olacak. Dostluğumuz eskimez olacak. Peki ne lazım ona da? Menfaat için selam vermemek lazım. Dünya menfaati için değil, Allah için selam vermek lazım. Bir başka tabirle. Allah unutturmazsa önümüzdeki hafta başka bir menkıbe anlatalım. Bugün bu kadarla iktifa edelim. Ufak bir şey daha söyleyeceğim. Bu da benim kulağıma küpe.
Bir gün Üstad Rahmetullahi Aleyh'le Antalya'dan çıktık. Yanlış hatırlamıyorsam Ankara'ya veya bir başka yere gittik. Bir meclise katıldık. Şeyhlerin, ehli irşadın, kanaat önderlerinin şimdiki tabirle bulunduğu bir meclisti. O zamanlar biraz daha gizli yapılıyordu. Şimdi her şey aleni oldu. Daha hakiki insanlar vardı. Şimdi işte her şey aleni olunca kisveyi geçiren toplantı yapıyor. Ayrı bir şey. Ama o zamanlar hakikaten ümmetin önde gidenleri toplanıyordu. Öyle bir toplantıya gittik. Giderken de Isparta'dan rahmetlik Terzi Mehmet'i aldık. Terzi Mehmet, Allah rahmet eylesin. Onu aldık. O da bizim işte baba dostlarının arasında en böyle cengaverleri o zamanlar. İşte Efe derlerdi ona. Öyle bir adam. Çok hızlı yaşamış. Ve aynı hızında kesmeden istikametini doğrultmuş. Öyle bir adam. Dönüşte onu bıraktık. Doktor arkadaş var arabada. Antalya'ya giderken döndü arkaya. Doktor dedi. Doktor nasıl dedi, o meclisi beğendin mi? Efendim dedi, bu Terzi Mehmet amca kadar değiller dedi. Zaten dedi benim talebeler başkalarını beğenmiyor dedi. Antalya'ya indik. Baş başa kaldığımızda dedim ki tamam kabul de yani kabul eyvallah da fakat hakikaten beğenemiyoruz yani. Dedim böyle biz dedi yıllar sonra İstanbul'a gittiğimizde, Üstad Rahmetullahi İstanbul'a gittiği dönem 1950 yıllar. Şeyh Abdülhakim Hazretleri'nin vefatı 1930'lu yıllar. Yani 20 sene sonra İstanbul'a gittiğimizde dedi, gittiğimizde sorduk, soruşturduk. Şeyh Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin yaşadığı yer Pierre Loti. Bu Eyüp'te işte mezarlığın üstünde Pierre Loti diye bir yer var. Orada dergahı var. Oralara gittik. Şeyh Efendi nasıl yaşamış, nerede oturmuş, nerede kalkmış onu soruyoruz. Bu kıymetli ama bu anlatacağım yer kıymetli. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Genç kardeşlere söylüyorum yani. Bu Şeyh Efendi'yi görmemiz mümkün mü değil. 20 sene geçmiş. Orada soruyoruz. Şeyh Efendi nereye oturdu, nereye kalktı, hangi yerde oturdu, dergahı neredeydi, sohbet eder miydi şurada? Dediler ki şurada hava alırdı, şu dükkana girerdi, bu mezarlığı ziyaret ederdi, şöyle yürürdü, böyle yürürdü, onu anlattılar. Sonra dediler ki şu adam da onun terzisi.
Şu zat da onun terzisi. Terzi Baba diyoruz. Yani şeyhin şahsi terziliğini yapmış bir adam, Terzi Baba diyoruz, çok büyük evliyadır. Hemen gittik, onun elini öptük, onun duasını aldık. Şeyhi ziyaret etmiş kadar da Allah Teala bize feyzi bereketi yağdırdı. Güzelleri göremediysek, vaktimiz yetişmedi, göremedik. Diyelim ki Şeyh Baba gibiler Şeyh Ahmet Gümüşhane Hazretlerini görmedi. Şeyi yetişmedi. Hayat meselesi. Vefatından sonra dünyaya geldi. Ya da İmam-ı Şafii, İmam-ı Azam'ı göremedi. Değil mi? Ama türbedarı soruyor. İmam-ı Azam'dan bahset diyor. Değil mi? Her bahsettiğinde onun kokusu gelecek, rayihası gelecek. Değil mi? Onun feyzi, bereketi kalbimize akacak. Dolayısıyla biz de o türbedarları bulalım. O terzi babaları bulalım. Ellerinden öpelim ki onu görmüş gibi olalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah Teala iyilerle beraber eylesin. İyilerle beraber yaşadığımız gibi iyilerin uğurlamasıyla toprağın altına girmeyi nasip etsin. İyilerin şehadetiyle haşirden, mizandan, teraziden geçmeyi nasip etsin. Yine iyilerle beraber cennetin ortasında iskanlanmayı nasip etsin hepimize. Birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerife okuyalım Sadat-ı Kiram ve üstadlarımıza.